Herkese merhabalar, İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün Erzincan'dayız. Erzincanlı vatandaşlarımıza AK Parti halktan koptu mu diye soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave TV her yerde, İlave TV sizleri seviyor. Son dönemlerde bir eleştiri var. AK Parti halktan koptu diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten koptu ya. Gerçekten koptu yani AK Parti.
Halinizi hatırınızı soran yok mu hiç?
Yok vallahi yok. İki tane milletvekilimiz var ama ben vermedim, yok.
Oy verdin mi? AK Parti'ye vermedim.
Yok vermedim.
Peki o muhalefet dolaşıyor şu anda il il.
Verenler düşünsün.
Gözünüze en çok batan muhalefet lideri kim?
Batan değil de en iyi şu an muhalefet olarak ben Meral Akşener'i görüyorum.
Aday olsa oy verir misin?
Veririm tabii ki de. Ona da veririm.
Memnunsunuz abi.
Ekrem İmamoğlu'na da veririm.
İkisine de veririm diyor.
Aynen.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Kolay gelsin.
AK Parti milletten, vatandaştan uzaklaştı diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Yalan atıyorlar abi, kim demiş? AK Parti'nin ben canlıyım Recep Tayyip Erdoğan. Buradan selamlar gönderiyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın ben canlıyım.
Reise. Eyvallah.
Vallahi adam gibi adamdır Recep Tayyip Erdoğan ha.
Oy veririm diyor.
Ta veririm.
Verecek.
Veren de zaten ha.
Vereceğim de.
He veririm abi.
Eyvallah.
Sıkıntı yok.
Çok sağ olasın.
Ne demek abim, kolay gelsin, hayırlı işler.
Efendim siz ne düşünüyorsunuz? AK Parti halktan uzaklaştı, koptu mu sizce?
Yok, kopmadı.
Halkla iç içe mi hala?
İç içe.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Yok, evde şimdi biraz maddi sıkıntı var ama ekonomi hafif hafif ama şimdi de şu bakıyoruz.
Ekonomik.
Reisimiz hakikaten güzel çalışıyor. Yani yolu olsun, hastanesi olsun, köprüsü olsun, her şeyle beraber.
Köprü, havalimanı,
Yani bundan önceki gelen hükümetlerde tamam. Onlar da yok.
gaz yağı kuyrukları vardı.
Ya bu gazel kuyrukları vardı vesaire vesaire.
Tüp.
Her şey vardı. Ekmek bile yoktu, ekmek.
Evet.
Samimiyetine söylüyorum.
Bardak yoktu diyorlar.
Ya olabilir. Bardağı yoktu falan. Ama şu andaki şu yapılan hükümetin çalışması mükemmel. Bundan sonra gelecek bir şey yok. Ha, anlatabiliyor muyum?
Eyvallah.
Ha, sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasın.
Ablacığım diyorlar ki AK Parti vatandaştan uzaklaştı, koptu diyorlar. Ne düşünüyor?
Vallahi düşüncem belki ayrım olduğu için ayrım yapılmasın memlekette. Hükümetimiz, devletimiz ayrım yapmasın. Herkesi bir tutsunlar.
Yapıyor mu?
Vallahi bence biraz var yapılıyor. Tamam.
Oy verdin mi? Vermedim mi hiç? Peki en çok çalışan muhalefet lideri kim sence?
Evet. Hayır çalıştı, çalışmazsa bir şey demiyoruz.
Yok yok, muhalefetten.
Muhalefetten en çok çalışan kim? Hele fazla da yani hepsi de bir sayılır. Bilmiyorum. Ama
Yani orada Meral Akşener var, Kemal Kılıçdaroğlu var, Temel Karamollaoğlu var.
o da güzel çalıştı. Meral Akşener de çalışıyor. Yani herkes kendi çabasına biraz çalışıyor ama ayrım çok memleketimizde. Ayrım bizi bu hale getirdi. Tamam mı? Memlekette ayrım olmayacak. Biz hep bir vatanın bayrağın altında yaşıyoruz. Hep bir toprağımız bir.
Dinimiz bir, Kur'an'ımız bir, şeyimiz bir değil mi? İşte bu memleketi bu hale getiren ayrımcılık.
Eyvallah. Çok teşekkürler teyze.
Bir şey değil. Başarılar dilerim. Bundan sonra kim gelirse gelsin güzel.
Var olun.
Benim kardeşim babam gelecek değil. Devletimizi güzel yönetsinler de kim yönetse yönetsin.
Çok teşekkürler.
Benim için sorun yok. Tamam.
Eyvallah.
Başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
İlave TV abi. Abi son dönemlerde eleştiri var. Diyorlar ki AK Parti vatandaştan uzaklaştı, koptu diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz?
Abi ben AK Particiyim.
Halktan koptu mu sence?
Hayır.
İç içe mi hala?
Evet.
Bir sıkıntı yok diyorsun.
Yok abi.
Memnunsun.
Evet memnunum.
Eyvallah.
Recep Tayyip Erdoğan'ımızın ellerinden öperim.
Eyvallah. Sizce efendim?
Valla bence yani yönetim olarak Cumhurbaşkanı değil de ama ya istihbaratçı ol olma canım benim yani.
Ben istihbaratçıyım abi. Vallahi. Bir dakika, bir saniye, bir saniye arkadaşlar. Recep Tayyip Erdoğan'ımıza hakaret yok.
Tamam o zaman ya ben ona hakaret ettim mi?
Hayır.
Bak Cumhurbaşkanı diyorum.
Yok canım, bir şey demiyor adam.
Ben Cumhurbaşkanı dedim.
Başkanımızı seviyoruz. Cumhurbaşkanımız. Türkiye Cumhuriyeti Başkanı.
Ya Cumhurbaşkanı, başkan, Cumhurbaşkanı ne fark eder ki yani?
Başkanımız o.
Zaten Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemi.
Ne fark eder? Ben onu anlamadım yani.
Evet abi.
Şimdi onun bilgisi yok ama yandaşları, bak onun vekilleri ona gerçek bilgiyi vermiyor.
Vekilleri, belediye başkanları. Halkın arasına iniyorlar mı?
Ya halk deyince bak, halk şöyle. Halka gerçek bilgiyi vermiyorlar. Halka da yanlış yapıyor. Ama onun yandaşları dediğim zaman onun çevresindeki insanlara diyorum.
Çevresindeki.
Gerçek bilgiyi vermiyor. Ben açık söylüyorum.
Reisi de çevresi kötü.
Cumhurbaşkanımız yine Cumhurbaşkanımız. Onda sıkıntı yok. Ama ona gerçek bilgiyi veren insan o gerçeğini yapar. Bak ben bir sefer oy verdim ona. Ama pişman da değilim ama şu var.
Seviyorum onu ben.
Yalnız yanlışı olan bir konum var.
Erdoğan.
Ne diyor ya?
Ben Erdoğancıyım.
Şey laf atıyor da.
Gençler konuşsun.
Neyse. Yanlış olan bir şey var.
Erdoğan'ı seviyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin işçiyi düşünen kimse yok. Bak ben işçiyim.
Emekliye.
Ben de emekliyim. Ama düşünen kimse yok.
Şu anda seçim olsa kime oy verirsin abi?
Ama fazla da
Kimi düşünüyor?
vallahi ben açık söyleyeyim.
Kim yakın sana?
Bana hiç kimse yakın değil. Şu andaki muhalefet olsun hiç kimse yakın değil. Ben açık söyleyeyim.
Gözüne batan kimse yok mu muhalefette?
Yok. Bir Meral hanımefendi var. Ben biraz ona yakınım ama o da yanlış olabilir.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim abi.
Oldu.
Sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
AK Parti halktan koptu diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Doğru diyor. Halkla bir ilişkisi kalmadı. Yani <laughs> tabii koptu abi.
Koptu mu abi?
Adamlar yani hep çevresi her taraf rant, para. Yani şan şöhret. Halkı düşünen yok.
Peki muhalefet dolaşıyor şu anda. İl il gezenler var. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
İyi yapıyorlar abi. Halka inmek lazım. Halkın sorunlarını dinlemek lazım.
Gözünüze hangisi batıyor? En çok çalışan muhalefet lideri sizce kim?
Muhalefet abi.
Yani muhalefet liderlerine hangisi çalışıyor en çok?
Abi yani CHP çalışıyor başta. Şey de çalışıyor.
Akşener.
Akşener de çalışıyor. Hepsi de çalışıyorlar abi. Bak abi ben şimdi Ziraat Bankası'ndan geliyorum. 3 yıl önce bu Tercan Şubesi'nde bizi dolandırdı. Şubede çalışan şef. Ben 3 yıldır abi faiz veriyorum. Yapılandırıyorum. Şimdi müdürün yanından geldim. Adam diyor ki bir şey yapamayız. Adama bir tane savcı geldi abi. Biz şikayet ettik. 6 ay içeri attı. Yani savcı o hırkız adamı orada 22 kişinin parasını hiç etti.
Ama senin mağduriyetin giderilmedi.
Giderilmiyor abi. Ankara'ya meclise gidildi. Muhalefet dile getirdi. Adam gelir gelmez savcı ne yaptı biliyor musun abi? O savcı 6 ay hapse attı diye o savcıyı gönderdiler Erzincan'dan, Tercan'dan.
Aldılar.
Aldılar. Başka bir savcı geldi. O adam üzerindeki tüm yasakları kaldırdı. Yani yurt dışına çıkma yasağını, şuyunu buyunu. Adam 7-8 ay önce babasının üzerine yapmıştı. Çaldığı malları falan. Çiftlik, hayvan çiftliği mifliği kurmuştu. Hepsini sattılar altından, adam kaçtı gitti abi.
Ortada yok.
Ortada yok. Adam şimdi Fransa'da keyif sürüyor. O Tercan'ın çiftçileri mağdur. Bak benim gelmiş, bugün yine kağıt göndermişler köye. Hacize veriyor seni falan. İşte müdüre geldim, dedim ki bak biz imzaladık gittik, adam 20 bin lira istemiş ama 55 bin lira çekmiş benim üzerime. Sistemde yapıyor biliyor musun? Yani biz bir şey yazmadık, 20 istiyoruz, 50 istiyoruz falan. Yani kredide başvurulduk. Adam orada yani kalp krizi geçirip ölen yaşlı amca bile var bu olaydan dolayı. Tak Ankara merkeze gitti arkadaşlar. Adam diyor tamam halledeceğiz, edeceğiz. Hiçbir şey yok abi. Zaten bak ben buna eminim. O adamı biz burada geldik. O adam da cemaatçi abi. Yani biz FETÖ'den kurtulduk. Nurcular, Süleymancılar hepsi doldu. O adam Nurcuydu abi. O adama hiçbir şey yapamadı hükümet. Yani onu ne yaptılar biliyor musun abi? Buradan kurtulması için elinden gelen her şeyi yaptı hükümet.
Allah yardımcınız olsun.
Şimdi mağdurluk çekiyoruz abi.
Allah yardımcınız olsun. Çok teşekkürler abi.
Abi ayağınıza sağlık.
Var olun. AK Parti vatandaştan uzaklaştı mı?
Valla onu sorma, boş ver.
Niye?
İşte. Bilmiyorum, ben burada yaşamıyorum ki.
Yok, genel olarak Erzincan için demedim.
Heso.
Halktan uzaklaştılar mı?
O Olabilir. Tam olarak bilmiyorum inan ki.
Peki muhalefet liderleri şu anda geziyor, şehir şehir dolaşıyorlar. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında abi?
Abi Allah hangisi hayırlıysa onu nasip etsin.
Gezsinler mi diyorsun?
Gelsinler tabii. İnsanlar için kim çalışıyorsa Allah onda razı olsun.
Muhalefette en çok çalışan kim var sizce?
Bilemiyorum ki burada yaşamadığım için.
Yok, genel olarak Türkiye'de yaşamıyor mu abi?
Yok.
Yurt dışında.
Yurt dışındayım, evet.
Eyvallah. Çok sağ olasın. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Görüşürüz abi, sağ ol.
Allah'a emanet.
Bilemiyorum abi.
Neden abi?
Yorumum yok.
Vallahi.
Yorum yok.
Sıkıntılı mı?
Ya bilmiyorum abi, ben yorum yok bende.
Peki halkın içinde dolaşan muhalefet partileri var. Son dönemlerde geziyorlar.
Onlara soracağız.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bir şey diyemiyorum.
İyi mi kötü mü?
Bir şey diyemiyorum.
Sizce?
Ne diyeyim başım ya? Ya boşa konuşacağız. Orada da yani herkes bir kafada konuşuyor.
Evet.
Herkes kendine göre haklı yani. Ne konuşacaksın kendine?
Muhalefet halk gezileri yapıyor, esnaf gezileri yapıyor.
Konuşmanın da bir şey yok ya. Ne bileyim nasıl anlatayım ya. Boş konuşuyoruz yani. Bir şey yerine gelmiyor ki yani insanlar herkes.
Sesinizi duyuyorlar ama.
Bir insanın kendi çıkarı olduğu zaman 50 kişiyi yere vuruyor mesela. Adam Afganistan'a gelmiş. Hem her şeyini karşılıyorlar. Ondan sonra mesleği var. Acıyorlar, iş veriyorlar. Ben de burada 50 senedir buradayım. Bir işe bir inşaata bile gidemiyorum. Yani örnek diyorum. O adam kendini büyük ben memnunum. Öyle deyince de ki bana bir iş vermiş Allah razı olsun söyle. Ben onu diyorum yani.
Kime oy verirsin abi?
Şimdi konuşmanın bir anlamı yok yani şu anda.
Kime oy verirsin?
Buyur.
Kime oy verirsin?
Ben şu an oy kullanmadım hiç hayatımda. Bir sefer kullandım, bu da CHP'ye verdim.
Niye abi?
CHP çıkamaz.
Bir dahaki seçim.
<laughs> Ne olmuştu bir sefer?
Bu adam kullanamıyor.
Vallahi. Ne? Ben oy kullanmıyorum şu anda yani.
Ha, kullanmıyor.
Yok kullanmıyorum. Adetim ya. Ben şeyde de kullanmıyordum. Askerlikten önce de kullanmadım hiç.
Eyvallah.
Ya üzülüyorum ne oy kullanacağım? Hangisine kullanayım? Tabii ki herkesin gönlünde birisi vardır da. Aslında Tuncelliyim yani ben. Yani Alev Sünni konusunda değil de haklı olanın yanındayım da ben da. O yüzden kullanmak istemiyorum.
Eyvallah.
Niye üzüleyim ki yani? O yüzden
Çok sağ olasın abi. Çok teşekkür ediyorum.
ben de teşekkür ederim. Tamam.
Sağ olun.
Pek bir bilgim yok abi aslında. <laughs> Evet.
İlgilenmiyor musun siyasetle? Şimdi 2023'te oy kullanacaksın.
Evet.
Kimi düşünüyorsun?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Hani eskiye göre hep o iyi olmuş yani. Yani buraya o şey yapmış, yüceltmiş diyeyim. Yani tavsiyeler onu gösteriyor.
Aile onu mu söylüyor?
Aile, he, öyle yani aile.
Eyvallah. Çok sağ olasın.
Sağ ol.
Sizce AK Parti halktan koptu mu? Bu şekilde bir konuşuluyor.
AK Parti halktan koptu mu diyorsunuz?
Evet.
Ben öyle bir şey demeyeceğim. Niye kopsun ki? Onlar da kendine göre çalışıyor. Halk Parti de kendine göre çalışıyor. Şimdi birbirini kötülemeye gerek yok. Bence kolektif olarak birbirini çalışsalar, birbirine yardım etseler daha iyidir.
Birlik ve beraberlik içinde olsalar.
Birlikte, beraberlikte neler doğar. Ama biz böyle büyüklerimiz, reis cumhurlarımız, başbakanımız birbirini böyle çatınca ben kişisel olarak üzülüyorum insanın nam hesabına. Neden? Neden ya olsun ki bunlar? Biz hepimiz can kardeşiz, öyle değil mi?
Aynen.
Ama son derece bir yanlış yapıyoruz bunu. Onun için
Peki muhalefet dolaşıyor şu sıralar bütün her yeri.
anladım.
Ne düşünüyorsunuz?
Abiciğim, muhalefet dolaşabilir. Bugün sen buraya gelmesen para kazanabilir misin? Kazanamazsın. Şimdi muhalefet tabii çalışabilir. Ama sen sandık başına gittiğin zaman vicdana danışarak ne yapıyorsun? Oyunu kullanıyorsun. Yani bu kadar basit.
Kime vereceksin abi oyunu?
Vallahi şu anda kapalıdır. Hangisi iyi çalışırsa ona vereceğim.
Geçen dönem kime verdiniz?
Efendim?
Geçen dönem kime verdiniz?
Ben kendim yurt dışındayım ama Türk vatandaşıyım.
Kime verdiniz geçen dönem oy?
Geçen CHP'ye verdim.
Bu dönem
Bu derim vallahi henüz belli değil. Henüz belli değil.
düşünüyorsun.
Düşünüyorum, gerçekten düşünüyorum. Bakacağım hangisi devlet insanların nam hesabına kim iyi çalışıyorsa ona vereceğim. Yani vicdanıma danışarak.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.